Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta şey vid-, video nasıl çekilir onu yap göstereceğim.
Minecraft'ta herkes tabi indirmeyi biliyordur.
Evet. Bilmiyorsanız biz yine anlatalım.
Biz bir beş bir indiriyoruz. Kurulumunu, Minecraft kurulumunu indir diyoruz.
Daha doğrusu evet.
Ve geldik.
İlk say
Minecraft indir. İndire tıkladık.
ve karşınıza farklı kaydet ve evet, masaüstü oyunlar kaydediyoruz arkadaşlar.
Masa üstüne tıklayacağız. Kaydettik.
sıfır saniyede zaten hemen iniyor. Buradan çıkıyoruz. Oyunlarımıza gidiyoruz.
Ve Minecraft açıyoruz.
Minecraft'ımızı açıyoruz. Ve uygulama yazıyor. Uygulamanın üstüne iki kere tıklıyoruz veya alıyoruz bunu masa üstüne atıyoruz.
Evet. Masa üstüne attım mı tabii masa üstünde oluyor Minecraft.
Evet, yani her zaman böyle alıyoruz.
Sen bir gene de yap göster Alican.
Hop buraya atıyoruz Minecraft'ımızı. Dur, daha olmadı. Bekleyin arkadaşlar.
Tamam.
Ve Minecraft'ımız buradan böyle çıkıyoruz.
Oradan gir Alican.
Buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Ve Minecraft'ımıza giriyoruz. Evet.
Aliko bir iki üç. Bizim Alican'ın ismi.
Yani takma ismi.
Enter Game.
Yani biraz Türkçe.
Tıkladık. Şimdi Türkçe yapacağız Minecraft'ı.
Zaten evet. Türkçe yapacağız.
Büyütelim.
Büyütme. Çok kasıyor çünkü. Peki. Minecraft, Minecraft, Minecraft başka bir şey değil. Ee, Minecraft dondu galiba. Büyüttük arkadaşlar ama çok kasacağı için ben ondan yine dur.
Evet, salam.
Evet arkadaşlar, karşımıza Türkçe geldi. Çünkü ben hep oynadığım için Türkçe. Türkçe çıktı yani. Böyle en aşağı iniyoruz. Türkçeyi tamama tıklıyoruz. yüzde yüz doğru olmayabilir. Tek oyuncuyu tıklıyoruz. Ve bu dünyaları bir silelim. Yarın ilk gece hayatta kalma nasıl olur? Bunu öğreteceğiz. İlk önce şey nasıl indirilir? Video nasıl çekilir? Onu öğreteceğiz arkadaşlar. Ee, video çekmeden önce ilk önce e, Google'a bir girelim. Google'a niye giremiyoruz?
Neyse biz sonra yaparız. Onu yarın öğretiriz.
Evet, yarın hem birinci bölümü çekeriz hem de yarın öğretiriz.
Evet.
Herkese iyi.
Yok ya, bugün birinci bölümü çekelim.
Bugün birinci bölümü tek kişi çekmek istemiyorum. Yarın Osman'la çekebiliriz.
Yok, bugün bir deneyelim şansımızı.
Tamam, hadi deneyelim bugün.
Olur olmaz.
Minecraft'ta ilk gecemizi çekiyoruz arkadaşlar. Ee, ilk önce hilesiz oynayacağız. Yani hileli oynarsak kimse bizi beğenmez. Ondan hilesiz bir güzel oynamayı devam edeceğiz. Ben şuraya bir maksusumu yazayım. Maksus. Benim ikinci kullanıcı adım bu. İlk Wolf Time Kurduğumda, yani ilk Moftime'i indirdiğimde kullanıcı adım buydu. Çara girebilirsiniz. Belki de çalmışlardır, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft'ta ilk gecemizi birazdan başlatacağız. Çok kasacağını biliyorum.
Evet, girdik.
Evet.
Çok çok oyunculuğu sadece fazla kişiyle oynadığımızda, iki üç kişiyle oynadığımızda
Hayatta kalma ve yeni dünyamızı yaratıyoruz.
yarattık. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta birinci bölümümüze başladık.
Dünya yükleniyor. Çok kasıyor.
Yeni dünya kuruluyor şu anda.
Dünya dönüştürüyor. Zemin inşa ediliyor. Ve arkadaşlar birazdan açılacak. Ben şu interneti sileyim. Minecraft oyunlarımı atayım. Şöyle arkadaşlar, evet. Ve zemin inşa ediliyor.
Yarım saate inşallah açılır. <laughs> Allah Allah ya, neden böyle yaptı?
Bugünlük böyle şansımıza galiba. Ya ben bilgisayar kötü. Ondan ekran kartını falan yükseltmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ekran kartını yükselttin mi şey oluyor, bilgisayar hiç kasmıyor.
Allah Allah.
Videomuz dört dakika otuz dört saniye falan olmuş. Hala sürdürüyoruz. Ee, neden bu böyle oldu ya? Evet arkadaşlar. Neden bu böyle oldu? Beni deli etmeyin. Çok kötü oldu şimdi ya. Bunun böyle olması beni batırdı. Evet arkadaşlar.
Dur dur dur.
Ben, ben bunları böyle yapacağım. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Ya çok kötü oldu ya. Ben yine durdurayım videoyu.
İzleyelim.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarın ilk videomuzu çekeceğiz.
Tabii bu bilgisayarda değil.
Evet. Bu bilgisayarda çekemeyeceğimiz için.
Size iyi günler diyoruz.
Herkese iyi günler, iyi geceler, iyi haftalar. Görüşürüz.